Sümerliler Türklerin bir koludur. Bu başlık aslında Muazzez İlmiye Çığ'ın kaynak yayınlarından çıkan son eserinin adı. Eserin alt başlığı Sümer Türk Kültür Bağları. Önceki yazılarımda Profesör Doktor Osman Nedim Tuna'nın dil çalışmaları esasında ve başka araştırmacıların da adını vererek dil bakımından Sümerlilerin Türk olduklarını ortaya koymuştum. Bu yazı ise Muazzez İlmiye Çığ'ın eseriyle ilgili olacak. Sayın Çığ profesördür, doktordur ama bunları aşan gerçek bir bilgindir ve yaşayan en büyük Sümer bilim bilginlerindendir. Sümerlerin Türklüğü ile ilgili görüşünü tümden gelim yöntemiyle değil, tümevarımla oluşturmuştur. Yani uzun yıllar süren araştırma ve incelemeleri sonucunda bu görüşüne varmıştır. Altay Dağları'nın en yüksek noktasının adının 3 Sümer Dağı olması, Durun sözünün hem Türkçe'de hem Sümerce'de yurt anlamına gelmesi, kurgan kelimesine Sümerce'de kur denilmesi, Tengri sözünün Sümerce'de dingir diye söylenmesi onun ilk delilleri oldu. Sümerler'de 7 dağ aşmak, 7 kapı geçmek, 7 kat gök, 7 tanrılık ışık, 7 ağaç gibi yaklaşımlar Sayın Çığ'ın zihninde Türklüğe benzerliği çağrıştırdı. Tufan efsanesi, Hıdırlez, Bahar ve Yeniden Doğuş Bayramı, Dede Korkut masalları, Cem ayinleri kültür alanında deliller oldu. Bek Murat Gerey'in İQ Türk Sanat Yayıncılık'tan çıkan 5000 Yıllık Sümer Türk Bağları adlı eseri Sümerler ile Türkmen Türkleri arasındaki benzerlikleri ortaya koyarak yapılmış bir başka kıymetli çalışmadır. Kitabın arka kapağında Rus arkeolojisinin atası sayılan Nikolski'nin sözleri var. Sümerlerin anavatanı Aşkabat kentinin yakınındadır. Bu ülkenin kurganlarından arkeologlar taş, gümüş ve kilden yapılmış eşyaları bulmuşlardır ki bunlar Mezopotamya'nın güneyindeki Sümer kurganlarınkine çok benzerler. Bütün bunlar şu düşünce getirir ki Sümerler büyük bir ihtimalle bugünkü Türkmenistan'dan Mezopotamya'ya gitmişlerdir. Bu iki uygarlığın son analizi onların arasındaki birçok ortaklıkları göstermektedir. Nikolski'nin sözünü ettiği Aşkabat yakınlarındaki kazılarda ortaya çıkan Anav uygarlığıdır. Dolayısıyla mukayeseyi bu kazılardaki bilgilerle yapmıştır. Turan yurtlarının başka yerlerinde de kazılar yapıldığı zaman gerçek daha açık ortaya çıkacaktır. Tarihi Sümer'de başlatanlar var. Öyleyse tarih Türk ile başladı derim. Ama öyle demiyorum. Tarihin Türk ile başladığı kesindir de bu başlayış Sümerlerden çok daha önceye gider. Tarihin başlamasını uygarlık başlangıcı ile anlarsak, evet, tarih Türk ile başlamıştır. Çünkü on binlerce yıl toplayıcılık ve avcılıkla hayatını sürdüren insanlık arasında ilk defa Türkler Turan'da tarım uygarlığını başlatmışlardır. Tarım uygarlığını başlatan Türk toplulukları yerleşik alanda köyler ve şehirler oluşturmuş, devlet kurmuşlardır. Bu devlet çatısı altında Türk boyları toplanıp kavim, budun haline geldiler ve ilk Türk Cihan Devleti'ni kurdular. Dünyanın başka yerlerinde yaşayan halkları da devletler çatısı altında toplayıp uygarlaştırdılar. Böylece yeni kavimler ortaya çıktı. Sümerler, Turan'dan gelen ve Mezopotamya'ya yerleşen, oradaki halkları uygarlaştıran insanlardır. Sümerlerin içinden çıkan Büyük Peygamber İbrahim'in soyunun bir kolu, Sami kabilelerinin bir kısmını uygarlaştırıp Araf kavminin, diğer kolu ise başka Sami kabilelerini uygarlaştırıp İsrailoğulları kavminin ortaya çıkmasına yol açtı. Kimse yanlış anlamasın. Ne Araplar Türktür ne de Yahudiler. Onları kavim yapan Türk soylu yöneticilerdir. İbrahim'in bir oğlu İshak yani İsrail, Yahudi kavmini oluşturmuş ve soyu da onlar içinde eriyip gitmiştir. Diğer oğlu İsmail Mekke şehrini kurmuş, Arap milliyetini oluşturmuş ama soyu da Araplaşmıştır. Tarihte ince ve ilginç işler vardır. Bu incelikleri anlamak için de yürekli, zeki ve derin düşünmekten korkmayan araştırmacıların eserlerini incelemek gerekir. Bilim bilinci ve Türklerin kökeni. Alim, bilgin, muallim, öğretmen birbirine yakın kavramlar ama aralarında ayrımlar da var. Muallim veya öğretmen üretilmiş bilgileri bilmeyenlere öğretendir. Alim veya bilgin ise bilgi üretebilendir. Bilgi üretebilmek için öncelikle bilim bilinci gerekir. İlim zihniyeti de denilir. Bilimlik bilgi üretimini ancak kınayanların kınamasından çekinmeyen veya baskılardan korkmayanlar gerçekleştirebilirler. Baskıların en etkilisi üretilmiş bilimlik bilgileri nas, dogma haline getirenlerin baskısıdır. Bu girişten sonra gerçek bir bilginin kitabını size sunmak istiyorum. Doçent Doktor Osman Karatay'ın Türklerin Kökeni adlı kitabını. Bu kitabı okuduktan sonra Macarlar hakkındaki görüşüm değişti. Macarlar için çok söylenilen Macarlar aslen Türktür, Hristiyan olduklarından Türklükten çıktılar şeklindeki savı yine bilimlik bulmuyorum. Gerçekte Macarlar ayrı bir kavimdir. Ancak içlerinde büyük oranda Türk kabileleri vardır görüşündeyim. Bu anlamda görüşlerimde bir değişiklik yok. Karatay Hoca'nın incelemeleri Macarların da çok eski dönemlerde köklerinin Türklerle birleşmek ihtimalinden söz ediyor ve delilleri ciddi görünüyor. Kitabında Türkler ve Macarlar Gulaş'tan Öte adını verdiği bölüm var ve bu konuyu irdeliyor. Birçok delili var. Ama bir konu bana ilginç geldi. Eski Macarca ile eski Türkçe arasında karşılaştırmalar yapıyor. Öteden beri Cebimde alma var şeklindeki bir ifade çok söylenilir. Türkçesi cebimde elma var denilir. Şimdi hocanın karşılaştığı bir Macarca cümleyi ve kelimelerin Türkçelerini parantez içinde yazalım. Karamom, ağılım, ban, da, sok, çok, keşkem, keçim, Van var. Tanınmış Türk bilimci Macar Musevisi Van Beri'nin bu konuya dikkat çektiğini ve Türkçe ile Macarca'nın kök birliğini ispat için ciltlerce eser yazdığı biliniyor. Bilim adamları araştırmalı. Sümerlerin dilindeki çok sayıda Türkçe sözü daha önce Profesör Doktor Osman Nedim Tuna'dan öğrenerek biliyoruz. Karatay'ın kitabında Gılgamış çok aramış ama adını verdiği bir bölüm var. Sümerler kendilerine Kingirler de diyorlar. Kitaptan alıntılarla bu konudaki bilgileri ortaya koyalım. Kazak alimi Amanjolov yani Emin Yolgil, Orta Kazakistan'daki Kengir ırmağını onların kendilerini adlandırma kaynakları olarak görüyor. Kenger adını taşıyan bir Türk boyu vardır ve Orta Çağ boyunca ve yakın zamanlara kadar çeşitli yerlerde karşımıza çıkmışlardır. Peçeneklerin 8 boyundan 3'ünün adı Kangar'dır. Kırgızların Azık boyunun bir uruğunun yani kabilesinin adı Kangır'dır. Orta Çağ'da bu boyun isminin Kıpçak bileşiminde Kangar veya Kongur şeklinde okunduğunu görüyor. Bu boyun adını Güney ve Kuzey Azerbaycan'da da görüyoruz. Bugün Tahran ve Hamedan'ın bu tarafta kalan yerlerde yani tarihi Med ülkesinde Türkler yerleşik. Türk kavramını sadece bugünkü Türklük diye anlayıp Sümerlere Türk dersek doğru bir söz olmaz. Ya da 19. yüzyıla kadar kimsenin bilmediği Sümerlere Türklerin atası dersek o da doğru değildir. Çünkü Sümerlerin yaşadığı yüzyıllarda dünyanın birçok yerinde ve asıl anavatanda Türkler yaşıyordu. Biz tarihin ilk kavminin Türkler olduğunu, çünkü tarım uygarlığını o zamanki adı ne olursa olsun bugün Türk diye adlandırdığımız insanların başlattığını ısrarla söylüyoruz. Bu yüzden dünyanın her yerinde bugün bilinen ve yarın yeni araştırmalarla ortaya çıkacak olan uygarlıkların Türklerin eseri olduğunu söylüyoruz. Yine söylüyoruz ki Türklerden aldıkları kan mayası ve uygarlık değerleriyle birçok kavimler ortaya çıkmıştır. Ama sanayi devrimine kadar Türkler hep birincil kavim olarak kalmışlardır. Bu Atatürk'ün ortaya attığı ve zaman geçtikçe ortaya çıkan yeni bilgilerle doğrulanan bir tarih görüşüdür. Birilerinin sandığı gibi güneş dil teorisi bununla ilgili değildir. O bambaşka bir konudur. Uygar kavimlerin dilleri Türkçeden etkilenmiştir, o kadar. Çin'de Türk medeniyetinin kıdemi.
Bu yazımda Türk tarihinin ana hatları adıyla 1930'da bir bilim kurulunca yazılan ve kaynak yayınlarınca yayınlanan kitaptan bir alıntı. Çin'de eski yerlilerin eseri olmayıp istilacı bir kavim tarafından getirilmiş ve tarihin bildiği en eski medeniyetlerle hem zaman bir medeniyetin varlığı gerçekleşmiştir. Bu medeniyetin Mısır'dan veya Elam'dan gelmiş olabileceği hakkındaki teori bugün için tarihi uzmanların, sinolog hiçbiri tarafından kabul edilmemektedir. O halde bu medeniyet nereden gelmiş ve kimler tarafından getirilmiştir? Çin'de kazı yapan heyet başkanı tarihçi ve arkeolog Anderson, Kansu ve Hanan'da çıkan eserlerle Hazar doğusunda Anav kazısında bulunanları karşılaştırarak bunların aynı medeniyetten doğma olduğunu, Çin'de bulunan ve kaynağı mutlaka Türkistan olan bu medeniyetin büyük göç kafileleriyle önce Kansu çevresine, oradan bütün Çin'e yayıldığı iddia ediliyor. Bu büyük göçün nedeni Orta Asya Türklerinin uğradığı iklim değişikliği ve artan kuraklıktır. Aynı alanlarda kazı ve inceleme yapmış olan Arne, Çin'de keşfedilen ilk medeniyet eserlerinin Garp'tan gelen medeni ve medenileştirici müstevliler tarafından getirildiğini söylüyor. Tarihçi sinolog Karl Honan ve Mançurya'da bulunan Neolitik devir eserlerinin belki Çin yerlilerinin en ilkel medeniyetlerine ait olabileceğini, fakat bu medeniyetin Çin'in batısında ırk bakımından Çin yerlisi olmayan bir kavmin getirdiği daha yüksek medeniyetle Çin yerlisini taş devrinden çıkararak gelişmeye sevk etmiş olan bu kavim hiç şüphesiz Türk ırkına mensuptu diyor. Bütün geniş Çin ülkesi birdenbire medenileşmemiştir. En eski zamanlarda medeniyet yalnız kuzey taraflarındaydı ve Sarı Irmak Havzası'nın küçük bir kısmıyla sınırlıydı. Diğer taraflara buradan yayılmıştır. Tarihi zamanımızdan 9000 sene evveline kadar çıkarılan bu önemli medeniyet Orta Asya Türklerinden yalnız Çin'e değil, aynı zamanda Mezopotamya, Mısır ve Hint'e dahi geçmiştir. Önce Mısır ve Mezopotamya'da, son yıllarda Hint'in kuzeyinde ve Hazar çevresinde bulunan sanat eserlerinde ortak nitelikler Türk medeniyetinin yayıldığı alanın yalnız Çin'den ibaret kalmamış bulunduğunu göstermektedir. Sir Aurel Stein, Paul Pumpelly, Anderson, Orne, Richthofen, Karlgren gibi bilim adamları Orta Asya'nın eski medeniyetlerin ana yurdu olduğunda birleşmektedirler. Tarih ve arkeoloji üstadlarının vardıkları şu sonuca bakılarak kuvvetle hükmedilebilir ki arkeolog Pumpelly'e göre milattan 9000 yıl evvele çıkan Türk ana medeniyeti Mezopotamya, Anadolu ve Mısır'a nasıl ve hangi sebepler altında gitmiş ise Kuzey Çin'e de aynı surette ve aynı sebepler yürütüşü ile gelmiştir. Eski Türk elinin batı taraflarından ayrılanlar Hint'e, Anadolu'ya, Mezopotamya'ya geçmişler Doğu tarafında bulunanlar da sonradan Çin adı verilmiş olan alanlara inmişlerdir. Kuzey Çin'in ana yurdu en yakın olması ve iklim, toprak vesaire gibi tabiat şartlarının Türklerce şüphesiz Mezopotamya ve Mısır gibi uzak ellerden daha iyi bilinmesi dolayısıyla Türk medeniyet tohumunun saçıldığı alanlardan en kıdemlisinin burası olabileceğini söylemek mümkündür. Etrüksler, Avrupa'daki Türkler. Türk ırkı yoktur diyenler ve Türk kavmini küçümseyenler son yıllarda çoğalınca bize de tarihin büyük gerçeğini örneklerle anlatma fırsatı doğdu. Sözlerimin iyi anlaşılması için tekrar tekrar söylüyorum. Amacım onlar Türktür, bunlar Türktür gibi bir yaklaşım değil. Jean de Matlock'un kitabının kapağındaki savına da katılmıyorum. Ey dünya insanları, hepiniz Türksünüz. Ey dünya insanları, hepiniz biraz Türksünüz diyorum. Çünkü tarım uygarlığını ortaya çıkaran halkın bu sayede tarihin ilk kavmi olduğunu biliyorum ve söylüyorum. Turan Ovası'nda ortaya çıkan Türk. 10.000 yıldan önce Turan Ovası insanların yaşaması için çok elverişli bir iklimdeydi. Cennet gibi bir tabiat. Kuzeyden ve güneyden eriyen buzulların beslediği bir iç deniz ve çevresinde tarım uygarlığını ortaya çıkaran insanlar Türkler. İşte o Türkler cihana yayıldılar ve hakimiyet kurdular. Gittikleri yerlere uygarlık götürdüler. Boylar halinde yaşayan, avcılık ve toplayıcılıkla geçinen insanları yönettiler, eğittiler, devletleştiler, kavimleştirdiler. Çin'de, Hint'te, Orta Doğu'da, Afrika'da, Amerika'da ve Avrupa'da. Avrupa'ya giden Türkler Anadolu'dan gidenlerdir. Günümüzden tahminen 3000 yıl önce Avrupa'da görülen Türklere Etrüksler denildi. Alp dağlarının adını koyan onlardı. Etrükslerin Türklüğü konusunda en ciddi araştırmaları Adile Ayda yaptı. Babası büyük bilgin Profesör Madri Maksudi Arsal'ın izinden yürüyerek Roma Büyükelçiliği müsteşarı iken araştırmalarına başladı ve Etrüksler Türk mü idi bu konudaki ilk kitabıdır. Sonra başka kitaplar yayınladı. Evet, Etrüksler Turan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Avrupa'ya giden ve Avrupa'yı uygarlaştıran Roma şehrini ve devletini kuran bir Türk topluluğudur. Adile Ayda elde çok az olan Etrüks yazılarını değerlendirerek ve başka alanlarda da derinleşerek bu gerçeği ortaya koymuştur. Daha derin bilgiler edinmek isteyenler onun kitaplarını bulup okumalıdırlar. Töre dergisinin 2005-2 sayısında Ferrara Üniversitesi Genetik Analiz Raporu yayınlandı. Bu rapora göre Etrüksler ön Türklerdendir. Bu raporu yayınlayan Ferrara Üniversitesi öğretim üyesi Guido Barbujan ve ekibi.
Bilim ve Ütopya dergisinin Aralık 2005 tarihli 138. sayfasında arkeolog Erkan Ildız bu konuda yayınladığı ilmi makalede de yapılan bir takım gen araştırmalarını da değerlendirerek Etrükslerin Türk olduğu gerçeğini ortaya koyuyor. Dergide bu konuda başka makaleler de var. Elimde 2011'de Bakü'de yayınlanmış bir kitap var. Firudin Ağasıoğlu'nun yazdığı bir kitap. 178 sayfa ve Etrüksler hakkında yapılmış çok ciddi bir araştırma. Bu kitapta çeşitli konuların yanında Etrükslerin diliyle Türkçe arasındaki ortaklıklardan da örnekler veriliyor. Kazım Mirşan'ın Etrüks dilinin Türkçe olduğu ve Etrüks yazısının Göktürk yazısının bir türü olduğu ile ilgili çalışmaları biliniyor. Peki ne oldu bu Etrüksler? Her yerde ne olduysa Avrupa'da da öyle oldu. Etrüksler Avrupa'yı uygarlaştırdılar. Ancak sayıları az olduğundan çoğunlukta olan yerli halklar içinde eriyip kayboldular. Dillerinden Avrupa dillerine sözler geçti. Ama 2000 yıl önce artık Etrüks soylular da kendi dillerini konuşmaz oldular. Şimdi onlardan kalanlar mezarları, kemikleri ve yazdıkları. Bir gün daha çok yazı bulunacağı ve tarihleri hakkında daha çok bilgi edinebileceğimiz umudunu yitirmiyoruz. Medler ve Türkler. Profesör Doktor Mehmet Bayraktar'ın 562 sayfalık Medler ve Türkler adlı kitabı Akçağ Yayınlarından çıktı. Bu konuda Türkçe'de yazılan ilk kitap. Yazar en eski kaynaklardan ve çağdaş yayınlardan yararlanarak yaptığı araştırmalara dayanarak hem Medlerin Türk soylu bir ulus olduğunu ortaya koymakta hem de Medlerin tarihi, coğrafyası ve kültürleriyle ilgili zengin bilgiler vermektedir. Ayrıca Medlerin İran, Asur, Babil, Yunan ve Roma gibi uygarlıkları olan etkilerini anlatmaktadır. Kitap içindeki bilgilere geçmeden önce bu konulardaki toptan yaklaşımımı bir kere daha anlatmalıyım. İnsanlık on binlerce yıl, belki 100.000, belki 150.000 yıl yeryüzünde avcılık ve toplayıcılıkla geçimini sağlarken ilk defa bundan 10.000 yıldan önce Ortalık Asya'da yaşayanlar tarım uygarlığını ortaya çıkarmış ve kavimleşmişlerdir. Böylece Türk kavmi ortaya çıkmış, yeryüzünün başka alanlarında yaşayan insanları da uygarlaştırmış, devletleştirmiş ve böylece başka kavimlerin de ortaya çıkmasına yol açmışlardır. Tarım uygarlığının anlamı önce hayvanların evcilleştirilmesi, tohumun toprağa ekilmesi ve sonra demirin eritilmesiyle başlayan gelişmelerdir. Bu uygarlık yüksek bir manevi gelişmeyi de sağlamıştır. Türkler başkalarına uygarlık götürürken aynı zamanda insani değerlere ve yüksek tek tanrı inancını ulaştırmışlardır. Çin'de, Hint kıtasında, Etrükslerle Avrupa'da, Sümerlerle Orta Doğu'da, Mayalarla, İnkalarla Azteklerle Amerika'da başlayan bu gelişme binlerce yıllık tarih içinde tekrarlana gelmiştir. Bu yüzden tarım uygarlığı döneminin birincil kavmi hep Türkler olmuştur. Sanayi döneminde İngilizler, bilgi çağında ise Amerikalılar önceliği ele geçirdiler. Bayraktar Hoca'nın adını andığım kitabı da bu toptan yaklaşımı destekleyen delillerle dolu. Kitabın 11. sayfasında konuyu özetleyen ifadeleri birlikte okuyalım. J. Oppert'ın 1879 yılında yayınlanan Türkçe ifadesiyle Med Halkı ve Dili adlı eseri bile Türkçe'ye çevrilmiş olsaydı o bile yeterdi ve artardı. Medlerin Türk soylu ve Türk dilli olduklarını ispat için. Herodot, Aristo, Pompeius, Justin gibi eski tarihçiler ve bilginler ile Sir Lenormand, J. Oppert, A. Norris gibi bazı modern dönem batılı tarihçiler doğrudan ve dolaylı olarak Turanileri tarihin en eski ve en erken üç kıtaya yayılan bir ulus olduğunu söylemişlerdir. Hatta Alman dilci ve tarihçi Baron Bossen, Kuzey Hindistan ve Indus Nehri bölgesi halklarının dilinin Türk soyluların dilinden türemiş olduğu görüşündedir. Kitap çok yönlü delillerle konusunu ispat ediyor. Meraklıların edinip okumaları gereken bir eser. Medlerin M.Ö. 1800 yılından itibaren İran'ı ve çevresini kapsayan büyük bir cihan devleti kurdukları biliniyor. Yine eserde dillerinin Turani olduğu ve kendilerini Farslardan ayrı saydıkları belgelerle ortaya konuyor. Kendilerine soylu anlamında Ari dedikleri ve Farsları uygarlaştırdıkları anlaşılıyor. Sonunda çoğunlukta olan Fars dilli halklar içinde erimişler ancak dillerinden birçok söz Farsçaya geçmiştir. Farsçada kahraman anlamında kullanılan key sözünün Medlerde kay olarak kullanıldığı ve onun da kayılardan geldiği deliller arasında sayılıyor. Med krallarını adları da yine delillerdendir. Oshan, Ozanhan, Bayarşan Han. Bu konulara ısrarlı bir şekilde girmek istiyorum. Türk ırkı yoktur diyenlere veya Türk milletinin tarih içindeki üstün değerini küçümseyenlere karşı gerçekleri kınayanların kınamasından korkmadan ortaya koymak istiyorum. Bilginlerin araştırmalarından yararlanarak.